Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte pubg New State'te arkadaş ekleme işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Detaylı olarak aktarımı gerçekleştirelim. Sol alt köşede bulunan pubg New State'te arkadaşlar simgesine dokunun, arkadaş ekle seçeneğine dokunun, eklemek istediğiniz arkadaşınızın görünen adının nickini girip araya dokunarak arkadaşlık isteği gönderebilir. Karşı taraftaki kişi kabul ederse pubg New State'te oyun arkadaşı olabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.